Fatih'in tam da böyle son nefesini verdikten sonra ortaya çıkan hal çok şaşırtıcı. Yani bunu siz kitaba almışsınız ve Fatih'in ölümü yağmalanan İstanbul.
Evet.
Burada da ifade aynen şu. Kimin söylediğini zaten ifade edersiniz anlatırken. Aç kurt koyuna nasıl koyulursa İstanbul'a öyle koyuldular.
Bu dönemin kaynaklarından Neşri'nin sözü. Fatih'in vefatından sonra önemli bir kargaşa var. Çünkü Fatih sefer esnasında vefat ediyor. Gebze'ye kadar hedefinin neresine olduğunu bilmediğimiz, bazıları Mısır diyor, bazıları Rodos diyorlar ama ordusunun başında bir sefere çıkmış, hasta, Nikris'ten muzdarip. Zaten Üsküdar'dan itibaren ancak atla yürüyecek halde değil, arabayla sefere devam ettirilebiliyor. Gebze'de vefat edince bu haberi Karamanli Nişancı Mehmet Paşa, son vezir-i azamı Fatih'in askerden gizleme gereği duyuyor. Çünkü iki tane bu dönem itibariyle taht adayı var. Birisi Şehzade Bayezid, birisi Şehzade Cem. Askerin padişahın ölümünü haber alması demek, büyük bir kargaşanın ortaya çıkması demek. Karamanli Nişancı Mehmet Paşa önce Fatih'in ölümünü gizliyor. Padişahın sağlık gerekçelerinden ötürü tekrar İstanbul'a, hamama dönmesi gerektiği bahanesini ileri sürüp padişahın naaşını alıp İstanbul'a geliyor. Sonrasında da askerin tekrar geri gelmesini engellemek için işte Boğaz'daki bütün gemileri, kayıkları ortadan kaldırıyor. Fakat her nasılsa asker padişahın öldüğünden haberdar oluyor yahut haberdar ediliyor. Çünkü dediğim gibi iki tane şehzade var. İki şehzadenin de adamları var. Dolayısıyla arada bir iktidar mücadelesi bu andan itibaren başlıyor. Askerler Fatih'in öldüğünü, vefat ettiğini haber alır almaz İstanbul'a dönüyorlar. Büyük bir kargaşa ortaya çıkıyor. Daha ziyade bu dönemde devlet adamları arasında sadece Karamanli Nişancı Mehmet Paşa, Cem Sultan taraftarı. Fakat diğerleri 2. Bayezid, geleceğin 2. Bayezid'i taraftarı. O yüzden Şehzade Beyazıt lehine Yeniçeriler harekete geçiriyorlar. Cem Sultan taraftarı olan Karamanli Nişancı Mehmet Paşa'nın evi yağmalanıyor. Kendisi öldürülüyor. Sonrasında şehirde büyük bir...
Ama hocam aslında siz belki orayı daha hafif ifade ediyorsunuz. Tabii öldürülüyor ama paşanın konağını bastılar. Divanhanede saklanan paşayı bulup parçaladılar. Kesik başını bir mızrağın ucuna takarak şehrin sokaklarında dolaştırdılar. Konağını da yağmalayarak tüm malına el koydular. Ardından da birçok zenginin evini yağmaladılar.
İsyanlarda sık sık karşılaştığımız bir manzara.
Ama bu azgın bir tavır değil mi çok?
Evet.
Ha?
Evet.
Değil mi?
İsyanlarda sık sık karşılaştığımız vahim tablolar bunlar.
Evet, evet. Ama sonrasında da Fatih tarafından İstanbul muhafızı olarak bırakılmış eski vezir-i azamlardan İshak Paşa askere kesenin ağzını açtı.
Tabii bu arada yine vahim bir hadise daha var.
Hı hı.
Fatih'in naaşını Topkapı Sarayı'na götürüyorlar. Bu kargaşa dolayısıyla cesetle gereği gibi ilgilenemiyor. İşte tahnit yapılması gerekiyor. İşte bozulmasını engelleyecek tedbirler alınması gerekiyor. Yavaş yavaş havaların ısınmaya başladığı bir dönem ve Fatih'in naaşı burada bozulacak kargaşa sonlandırılıncaya kadar. Çünkü oğullarından birisi gelmeden defnedilmesi mümkün değil. Bu kargaşa arasında da cesede gereken ilgi gösterilemeyince Fatih'in naaşı da bozulacak. Bu arada tabii dediğiniz gibi Karamani Nişancı Mehmet Paşa öldürüldükten sonra şehirde yağma bir süre daha devam ediyor.
Ay çok.
Bu arada yavaş yavaş Şehzade Bayezid taraftarları durumu kontrol altına almaya başlıyorlar. İşte kim var? İshak Paşa var. Sonra yine Şehzade Bayezid'in damatlarından olan Yeniçeri Ağası gibi isimler var. Önce İshak Paşa işte askerlere para dağıtıp onları yatıştırıyor. Sonra Osmanlı tarihinde çok örneğini görmediğimiz bir hadise. Şehzade Bayezid gelinceye kadar İstanbul'unda bulunan oğlu Şehzade Korkut'u babasına vekaleten tahta çıkartıyor. Yani Osmanlı tarihinde böyle bir hadise bundan önce veya bundan sonra yok. Şehzade Korkut tahta geçirildikten sonra durum kontrol altına alınıyor. Bu arada Amasya'da Şehzade Bayezid babasının vefatından haberdar olmuş. Hızlı bir şekilde İstanbul'a geliyor. Ve henüz Üsküdar'dan İstanbul yakasına geçerken yolda yeni padişahla adeta pazarlıklar başlıyor. Deniliyor ki işte bu zamana kadar İstanbul'da yaptığımız kargaşanın, yağmanın, katliamlar hep senin buraya gelip durumu kontrol altına alman içindi. O yüzden bunlardan bizi mesul tutma. Yine ikincisi çok önemli bir şart diyorlar. Babanı değil dedeni örnek al diyorlar. Yani Fatih Sultan Mehmet gibi değil, İkinci Murat gibi iktidarda kal, hareket et diyorlar. Çünkü Fatih Sultan Mehmet devrinde işte paranın ayarı 5 defa değiştiriliyor. Yani bu da en fazla işte ulufeli kesimi, maaş alan kesimi. Dolayısıyla kapıkulu askerini rahatsız ediyor. Ve İkinci Bayezid'den bunu yapmaması talep ediliyor. İkinci Bayezid bütün bu talepleri kabul edecek ve sonrasında zaten kontrol altına alınmış olan taraftarlarınca İstanbul'da tahta cülus edecek. Ama Fatih'in vefatı sonrasında Fatih'in bütün ömrünü feda etti. Biz Fatih'in genelde askeri yönüne, seferlerine, savaşlarına bakarız. Ama Fatih'in en büyük icraatı İstanbul'dur.
İstanbul'un imarıdır. İstanbul'un tekrar ayağa kaldırılmasıdır. Yani bugün sur içerisinde dolaşırsanız Fatih döneminde dolaşıyor gibi olursunuz. O güzelim payitaht yağmalanır, tarumar olur. Bu İstanbul'daki ilk büyük yağmadır bir isyan dolayısıyla. Bundan sonra da maalesef birçokları tekrarlanacaktır.
Çok acayip. Tabii bu noktada ister istemez hani Yeniçeriler daha 1400'lü yıllarda bu halde, yani adeta iktidarı istediği gibi değiştirme noktasında veya istediğini yaptırıyor, hadsizce davranabiliyor filan. Sonrasında iş daha da büyüyecek elbette de seyircilerimizden de çokça kitabı isteyen var. Eskiden beri etiketiyle sorularınızı da gönderiyorsunuz, görüyorum. Yorumlarınızı ve tabii ki sorularımıza cevaplarınızı. Yeniçerilik hangi hadiseyle kaldırıldı? İlk sorumuzdu. Buna yazmaya lütfen devam edin.